Mustafa Sandal ve Melis Sütşurup barıştı. Peki ünlü çift nerede, nasıl görüntülendi?
Maddi konulardan çok sıkıntı yaşamıştınız. Neler söyleyeceksiniz?
Barıştılar. Bir ayrılsak da beraberiz haberi de Hande Ünsal'dan geldi. Genç şarkıcı boşandığı eşine nasıl geri döndü?
İlişkiniz nasıl gidiyor peki?
İlişkimiz de tatlı tatlı gidiyor arkadaşlar. Vallahi hiç sorunsuz beraberiz.
Ve birlikte devam ediyorsun.
Aynen. Üretmeye devam ediyoruz.
Evlilik.
Yeniden mi evleniyor? İstanbul Kazan Biz Kepçe ünlülerin peşine düştük. Bakalım son günlerde birbirinden ünlü isimler nerede, ne zaman, kiminle görüntülenmiş diyoruz ve sizleri hızlı mı hızlı bir gece turuyla baş başa bırakıyoruz. Mustafa Sandal ve Melis Sütşurup ayrılığın ardından yeniden barıştı. Uzun süre sonra birlikte kameralara adeta barıştık pozu verdi.
İyi akşamlar Mustafa Bey. Uzun süre sonra sizi bir arada görebildik. Neler söyleyeceksiniz? Maddi manevi birçok probleminiz vardı. Melis Hanım neler söyleyeceksiniz? Çok kısa.
Melis Sütşurup ayrılığın gerekçesi olarak midemi bulandıran bazı konuları tesadüfen öğrendim diye bir açıklama yapmış ve Musti'ye 100 bin lira borç verdiği iddia edilmişti. Ünlü çift aralarındaki problemleri çözmüş ki şimdi yeniden birlikte.
Mustafa Bey çok kısa bir şey söyleseniz. Aylardır görüntüleyemiyoruz sizi.
Bir para durumları olmuştu Mustafa Bey.
Mustafa Bey.
Maddi konulardan çok sıkıntı yaşamıştınız. Neler söyleyeceksiniz?
Tamam. Tolga.
Maddi durumları çözebildiniz mi aranızda?
Mustafa Sandal ve Melis Sütşurup aşklarının ilk günlerinde böyle mutluluk pozu veriyorlardı. Bakalım bu aşkın ikinci perdesinde neler yaşanacak? Bekleyip göreceğiz. Devam ediyoruz. Boğaz'da eşi Zeynep Hanım ve oğlu Ali ile birlikte bir mekana girerken görüntülediğimiz ünlü oyuncu Olgun Şimşek konuşmadan giriyor mekana.
Nasılsınız? Afiyet olsun.
Sağ olun.
Hande Ünsal'ın yeni klip çekimindeyiz. Genç popçudan kıpır kıpır bir klip geliyor.
Daha maskülen bir Hande göreceğiz bu klipte. Şimdi bu setupta ben size özel giyindim ama <laughs> teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Böyle ateşler içinde olacağız. Gerçekten bir yangın durumu var. <laughs>
Eski eşi Serkan Balkan'dan boşandı ama Hande Ünsal ayrılsak da beraberiz dedi, eski eşine geri döndü. Bakalım Hande Hanım aynı damatla ikinci kez nikah masasına oturacak mı?
İlişkiniz nasıl gidiyor peki?
İlişkimiz de tatlı tatlı gidiyor arkadaşlar. Vallahi hiç sorunsuz beraberiz.
Ve birlikte devam ediyorsun.
Aynen. Üretmeye devam ediyoruz.
Evlilik var mı?
Evlilik şu anda söz konusu değil.
Yine.
Olursa ilk sizin haberiniz olur zaten.
Güzel oyuncu Hilal Altınbilek'le devam edelim. Yaz aylarında Gurur Aydoğan'la yüzerken görüntülendi, sonrasında adı Kerem Alışık'la anıldı. Hal böyle olunca muhabirler de merak ediyor, Hilal Hanım kiminle aşk yaşıyor diye.
Efendim, aşk hayatınızla ilgili sürekli değişik isimler yaz aylarında oldu.
Evet, yazıyorsunuz.
Evet.
Ben Adana'da olduğum için hakim olamıyorum o konulara.
Olduğu yönünde haberler çıktı sürekli.
Evet, herkes de çıkıyor. Ben de dinliyorum yani.
Hatta ayrı eve çıktığınız yönünde haberler çıktı. Yalanladınız ama.
Peki efendim, o isimlerin dışında şu an herhalde iş, aşk yok mu diyorsunuz?
Yok, yok, yok.